Osmaniye Belediyesi'nin Cumhur İttifakı mensubu bir başkan tarafından yönetildiğinin hatırlatılması ve bölgede sorunlarla karşılaşıyor musunuz sorusu üzerine Aslanoğlu, özellikle bürokrasinin belediye çalışmalarında çok gönüllü olmadığını söyledi.
Hükümetin ya da hükümeti temsil eden kimler varsa dıştan yardım gelmesini, özellikle belediyelerin yardım getirmesine çok sıcak değiller. Çeşitli sebeplerle, bahanelerle bu iş zorlaştırılıyor. Bizim Osmaniye'deki yerleşkemiz bir okul içerisinde olduğu için muhtemelen okullar açıldığında yerleşkeden çıkmamız gerekecek. O gün hep beraber göreceğiz. Bize yeni bir merkezde yerleşke tanımlayacak mı valilik, Osmaniye Valiliği tanımlamayacak mı göreceğiz.
AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli'nin kentsel dönüşüm konusunda İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Tunç Soyer'e eleştirmesine de tepki gösteren Aslanoğlu, bakanlığın yaptığı çalışmalar üzerinde AK Partili mevkidaşına yanıt verdi.
Kentsel dönüşüm noktalarından bir tanesi, Kerem Ali Bey söylemiş, Uzundere'de hükümetin yürüttüğü bir kentsel dönüşüm alanı var. Vallahi kaç sene geçti, orada daha ben bir inşaat görmedim. Kerem Ali Bey'e ilk önce onu sormak lazım. Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından yürütülen Uzundere üst alanda sürekli işte problemlerin çıktığı, işte henüz orada bir inşaat alanı falan görmedim. Yani ilk önce bir insan kendi kapısının önünü süpürür, sonra başka yerlere doğru bakar. Vatandaşları bir noktadan alıp şehrin dışında bir noktaya götürüp oradaki değerli arazilere konma işi doğru bir iş değil.
İzmir depremi sonrasında depremzedelerin maliyetlerini düşürmek için verilen emsal artışı kararının şehir plancıları tarafından mahkemeye verilmesi siyaseti hareketlendirmişti. AK Parti kanadı belediyelerde çalışan şehir plancıları kendi planlarını mahkemeyle duyurdu diyerek ikili oynadığını iddia etmişti. Bu sözlere tepki gösteren Aslanoğlu şehir plancılarına destek çıktı.
Şehir plancıları odasında çalışanlar, yani şehir plancıları Büyükşehir Belediyesi ya da işte ilçe belediyelerinde çalışıyorlarmış. Uzayda mı çalıştılar? Şehir plancıları. Şehir plancılarının nerede çalışmasını bekliyoruz? Yani şehir plancıları odasında olanların bir belediyede çalışıyor olmaları benim garipsediğim bir şey değil. Ama şehir plancıları odası vasıtasıyla kendi yaptığımız planları iptal ettiriyoruz. Üstüne kendimiz bütün sorumluluğu aldığımız halk konut projelerini yarıda bırakıyoruz, öyle mi? Yani size akıllı işi geldi mi bu? Çok mantıklı bir planmış gibi geldi mi?
Hak konutlar nasıl yürüyecek? Eğer emsal artışı olmazsa hak konutların yürümesi çok olası mı sizce?